beş aylık enflasyon oranı açıklandı. beş aylık enflasyon oranı yüzde on nokta kırk sekiz olarak gerçekleşti. Emekli vatandaşlarımızın maaş zam oranının netleşmesi için sadece bir ay kaldı. Yani Aralık ayının enflasyonu kaldı. Şu anda değerli izleyicilerimiz, öngörülen altı aylık enflasyon rakamı yüzde on dört nokta otuz üç. Bu ne demek? Bu şu demek. S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız için gerçekleşmesi öngörülen maaş zam oranı yüzde on dört nokta otuz üç değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük, e, yüzdelik zam oranına göre S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız Ocak ayında ne kadar zamlı maaş alacaklar? Tek tek hesapladım. Şimdi bunu sizlere sunacağım değerli izleyicilerimiz. bin beş yüz lira alan S S K'lı ve Bağkurlu bir emekli vatandaşımız, e, öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre Ocak ayında bin yedi yüz on dört lira alacak. bin altı yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre bin sekiz yüz yirmi dokuz lira alacak. bin yedi yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre Ocak ayında bin dokuz yüz kırk üç lira alacak. bin sekiz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız, e, öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre Ocak ayında iki bin elli yedi lira zamlı maaş alacak. bin dokuz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre iki bin yüz yetmiş iki lira alacak. iki bin lira alan bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre iki bin iki yüz seksen altı lira alacak. iki bin yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre iki bin dört yüz lira alacak. iki bin iki yüz alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre iki bin beş yüz on beş lira alacak. iki bin üç yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız iki bin altı yüz yirmi dokuz lira alacak.
iki bin dört yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız iki bin yedi yüz kırk üç lira alacak. iki bin beş yüz alan iki bin sekiz yüz elli sekiz alacak. iki bin altı yüz alan S S K ve Bağkur emeklisi iki bin dokuz yüz yetmiş iki alacak. iki bin yedi yüz alan S S K ve Bağkur emeklisi üç bin seksen altı alacak. iki bin sekiz yüz alan S S K ve Bağkur emeklisi üç bin iki yüz bir alacak. üç, iki bin dokuz yüz alan S S K emeklisi, e, bir vatandaşımız ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız üç bin üç yüz on beş alacak. üç bin alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız üç bin dört yüz yirmi dokuz lira alacak. üç bin yüz alan S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşımız üç bin beş yüz kırk dört lira alacak. üç bin iki yüz lira alan üç bin altı yüz elli sekiz lira alacak. üç bin üç yüz alan üç bin yedi yüz yetmiş iki lira alacak. üç bin dört yüz lira alan üç bin sekiz yüz seksen yedi lira alacak. üç bin beş yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız dört bin bir lira alacak. üç bin altı yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız dört bin yüz on beş lira alacak. üç bin yedi yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız dört bin iki yüz otuz lira alacak. Ee, üç bin sekiz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız dört bin üç, dört bin üç yüz kırk dört lira alacak. üç bin dokuz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız dört bin dört yüz elli sekiz lira alacak. dört bin lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre dört bin beş yüz yetmiş üç lira alacak. dört bin yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre dört bin altı yüz seksen yedi lira alacak. dört bin iki yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre dört bin sekiz yüz bir lira alacak. dört bin üç yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre dört bin dokuz yüz on altı lira alacak. <clears throat> dört bin dört yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre beş bin otuz lira alacak. dört bin beş yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre beş bin yüz kırk dört lira alacak.
Yine dört bin altı yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre beş bin iki yüz elli dokuz lira alacak. dört bin yedi yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen zamma göre yüzde on dört otuz üçlük zamma göre beş bin üç yüz yetmiş üç lira alacak. dört bin sekiz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre beş bin dört yüz seksen yedi lira alacak. Yine dört bin dokuz yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört otuz üçlük zamma göre beş bin altı yüz iki lira alacak. beş bin lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi bir vatandaşımız, değerli izleyicilerimiz, gerçekleşmesi öngörülen yüzde on dört nokta otuz üçlük zamma göre beş bin yedi yüz on altı lira almış olacak. Değerli izleyicilerimiz, beş aylık gerçekleşen enflasyon yüzde on nokta kırk sekiz idi. Bu kesinleşmiş gerçekleşen enflasyon. Emekli vatandaşlarımızın maaş zam oranının belirlenebilmesi için sadece ve sadece bir ay kaldı. Aralık enflasyonu kaldı. Şu anda öngörülen enflasyon değerli izleyicilerimiz yüzde on dört nokta otuz üç. Dolayısıyla S S K'lı ve e, Bağkurlu vatandaşlarımızın maaş zam oranı şu anda öngörülen e, maaş zam oranı yüzde on dört nokta otuz üç. Tabii memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız e, bundan iki puan daha fazla alıyorlar. Ve memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız ise yüzde on altı nokta otuz üç zam alacaklar. S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız yüzde on dört nokta otuz üç zam alacaklar. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bu önemli bilgileri lütfen arkadaşlarınızla paylaşın ki bu önemli bilgilerden arkadaşlarınız da faydalansın. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız ve kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmanız bizi çok memnun edecektir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.